Patlattım. Patlattım. Ne kadar yatırabilirim? Haydi bakalım. Herkese iyi seyirler. İlahi Mert.
Ben ZaferAKCAY, hoş geldiniz.
Selamlar Zafer abiciğim. Haydi bakalım.
Ankara'dayız ilk olarak, sanıyorum Karagöl yolu Çubuk tarafı.
Çubuğa doğru gidiyor.
Şimdi Oğuzhan sürerken bir grup geliyor. 1, 2 ve üçüncü arkadaş da geçecek az sonra, şimdi göreceksiniz onu da. Çok virajlı bir yol, çok güzel bir yol aslında. Tam motor sürmelik. Arkadaşım biraz araba geçerken geçiyor.
Kontrolü bir aramadı.
Sonra bir dışa açılıyor. Bir şeyler bir şeyler. Yani şimdi burada bir ipucu geliyor. Ne yapacak acaba öndeki diye. Merakla bekliyorsun çünkü öyle. Oğuzhan da burada içerilerden içerilerden.
Oğuzhan da evet çok içeriden geçmiş.
Bu konu hakkında bir şey söyleyeceğim biraz sonra ama seyredelim.
Zafer abi cilt bakım rutinini paylaşır mı? Kardeşim Zafer abimin cilt bakım rutinini ben biliyorum. Paylaşmayacağız.
Şimdi öndeki arkadaşımız Oğuzhan'ı geçen kendi arkadaşları muhtemelen. Onları da en sol şeride çıktı. Karşısında sol şerit, sol viraj var.
Bir araba maraba gelir ya.
Yatırdı yatırdı. Tam yatırdı.
Oo, feci düşmüş.
Hani ne kadar yatırabilirim diyorsunuz ya, bu kadar yatırabiliyorsunuz. Yani böyle 90 derece kadar motoru yatırabiliyorsunuz. Böyle oluyor. Şimdi öncelikle şurada bir şey söylemek istiyorum. Oğuzhan'ın bu yaptığı kesme. Yani virajı kesme. Karşının şeridine girerek kesme. Biz bunu yapmıyoruz.
Ha, bu yapılmaz.
Çünkü şeride saygı prensibini edindik. Bu prensiple gidiyoruz.
Bu önemli bir kural.
Yani viraj yapmayacaksan motora binmenin ne alemi var? Şimdi o virajdan dönemiyorsan sen, kendi şeridinden dönemiyorsan buraya girersin. Dön, biraz çalış, senin de olur. Ne olacak ki? Şimdi öndeki arkadaşımız burada artık sürüş hırsına kapılmış durumda. Bak, çok gereksiz bir karşı şerit bu. Ya bekle, zaten sol viraj geliyor.
Evet ya, bence de gereksiz harbiden.
O virajın içinde istiyorsan geçersin. Geçme de. Şimdi burada geçersen terse çık, tekrar yatır. Motorun stabilitesi
Ben sana bir şey diyeyim mi? Onun bir şeyi takılmış da düşmüş ya.
yok zaten ve düşüyor.
Yoksa sanki gidiyor gibi.
Ama bir şey olmuyor. Yani benim en sevdiğim taraf bu. Oğuzhan da motordan giderken mi indi, ne yaptı onu da anlamadım. Bir daha seyredin bak orayı. Motorcuya bir şey olmuyor. Motor öyle böyle yaptırılır falan. Önemli değil. Size bir şey olmasın. Ama bilgi ve beceri.
Aynen öyle. Barnol abone olmuş, hoş geldin.
Bilginin yolunu arttırmak eğitimden geçiyor.
Sıla Bayır abone olmuş, hoş geldin.
Becerinin de öyle. Bilincin yolunu arttırmaksa buradan geçiyor. Düşünün.
Pengos izleyeceğiz. Evet, ikinci olayımız bakalım.
Ali ile sürelim yine uzun yol. Köy gibi bir iki yerleşimin olduğu bir yer.
Süratli gidiyor gibi.
Ali gidiyor ortalardan. O da şeridi karşılıyor. Hadi bakalım. Ve bir anda yerde su birikintisi, fren miren Ali'de bir şeyler, bir panik havası ve yerde aldık başa. Gel, gel bir inceleyelim. Bak şimdi. Bu tip yollarda mesela hayvan büyük tehlikedir. Zaten yerleşim yeri.
Evet zaten hızlı gidiyor evet.
106 ile gidilmez ki orada, değil mi?
106 çok tehlikeli burada ya.
Ve burada durdurdum. Şimdi
Bir anda inek minek fırlar, keçi meçi fırlar ya.
bak, Yol yüzeyinde gördüğün son nokta, orada durabileceğin süratte gitmelisin. Değil mi? Şimdi orada bir şey olursa freni çaktın mı duracaksın. Ha, sen o süratin üstündeysen o zaman iyi yönlendirme yapacaksın. Şimdi buradan da gidebilirdi Ali.
Doğru.
Buradan gidip düzeltip dümdüz bir şekilde sudan geçseydi düşer miydi? Düşmezdi. Ama burada el de böyle ya sürekli. Ne zaman fren yapıyor? Arka fren falan karışıyor işler.
Ha. Bir sanki fren yaptığı için kaydı gibi değil mi?
Karışıyor. İşte bunu yapmayın. Fren bir kere bu tip durumlarda tehlikeli. Kaçınmaya bakın öncelikle. Ki çok da yer vardı orada. Geçmiş olsun hadi yine de.
Geçmiş olsun.
Devam edelim Mustafa ile eller cıbıl.
O kapı açılacak.
Aynaları dışa almış ama o yeterli yani. Aynaları dışa alınca tamam. Of. Güzelim motor. Ali yerde, artçısı yerde, Mustafa yerde pardon. Yani şimdi Mustafa'cığım bak senin
Şimdi burada mesela motorcu haklı değil. Hatası, hatalı. Yani sinyal olsun olmasın yine hatalı yani. İki tarafta da hata var. Tamam o sinyal vermedi de. Burası hatalı bir gidiş yönü kardeşim.
orada gitmeye hakkın yok. Orada
Hem gitmeye hakkın yok hem de biraz tecrübe olarak zaten bir dönüş var. Burası Türkiye. Adam sinyalsiz dönebilir. Kendi canından önemli değil. Bunu tahmin edebilmen lazım. Toreten abone olmuş, hoş geldin.
gidiyorsan eğer çok dikkatli olacaksın. Araba oradan araba beklemediği için döner. Sinyal minyal vermez. Beklemeyin sinyal işini zaten. Bak ne oldu? Hasar alan sen oldun, kız arkadaşın oldu.
Geçmiş olsun.
Şimdi araba en sağ şeritte dönerken oradan bir araç gelmesini beklemiyor ki. O yüzden de devam ediyor adam. Bunu hep yapacaklar yani. Ameliyat oldu tamam geçmiş olsun.
Tamam kardeşim de yani geçmiş olsun, Allah yardımcınız olsun da hatalısın sen de yani.
Ama bak ne ayakkabı var,
Kavgaya tutuşuyorsun hemen. Hiç olmaz ya. Adrenalinle hareket etmemek lazım abi. Çok tehlikeli bak. Karşıdaki de bir adrenalin tutulsa Allah korusun.
ne pantolon var, ne mont var. Hiçbir şey yok. Küçücük kazada büyük yaralar alabilirsiniz.
Kız arkadaşım var bir de yanında ya, Allah korusun.
Ahmet'le devam edelim. Bu ilginç bir olay. Vallahi bak bu videodaki diyalog inanılmaz. Ahmet gidiyor sol şerit. Önde de bir araba var. O da gidiyor. Alan.
Birden sola mı dönecek adam?
Öndeki araba fren yapıyor. Ahmet umursamıyor. Araba dönüyor. Ahmet yerde.
Bu ama harbi davarlıkla.
Şu fren yapan arabalara karşı biraz dikkatli olmak gerekmiyor mu Ahmetciğim? Boşuna mı fren yapıyor bu adam? Orada bir geçit var. Gire bak fren yapıyor. Sinyal minyal yok ha burada bak. Burada sinyal yok. Fren lambası o. Şimdi bu adam niye fren yapıyor?
Var bir şeyler yani. Senin dikkatli olman lazım ama motorcu olarak. Zafer abi doğru söylüyor. Adam %100 hatalı zaten de.
Dönecek de ondan.
Ne?
Sinyal verdiği an, sinyal verdim dediği an aslında.
Savunuyor bir de la.
Ondan öncesinde sinyal falan yok. O an sinyal veriyor.
Dayıdaki yalana bak la.
Herhalde kazanın heyecanıyla, yoksa koskoca adam yalan söyleyecek hali yok ya.
Söyler söyler abim.
Değil mi? İlginç bir diyalog. Dinleyelim Allah aşkına.
Ama sen de hata canım kardeşim.
Ne?
Hata sen de benim nasıl sağımdan geçiyor, solumdan Abi sen ne?
Ne?
Sağımdan geçeceksin, sen benim sollayacaksın ya.
Ne?
Sen o şeride geçtin, buradan dön. Ama ben sinyal verdim, döneceğim bak.
Yani beynin yandığı anlar bunlar.
<laughs>
Beyin ne oluyorsa işte. Pıs.
Adam şu an üstünlük kurmaya çalışıyor oğlum. Para ödememek için.
Melih'le devam edelim. Oh, 110'lar, 120'ler Melih'ciğim. İyi sürüşler. Güzel kardeşim, iyi sürüşler. Hadi bakalım. İleride bir şeyler.
Geliyor gibi ya. Bir şey alıyor gibi.
Otobüs, kamyon, araba kombinasyonu.
Allah korusun.
Küt. Ne denir? Bak düşmüyor. Dokundurdu. Melih'i dokundurdu. Başa aldık, seyrediyoruz. Bakalım neler oldu.
Allah korusun.
Şimdi Melih'in buradaki sürati tabii ki bu yol için yüksek. Orada bir de hız levhaları var ha. Bak ne diyor?
50.
50-50. Biliyorsunuz otobüslerle aynıyız. 50. Sen 115. Geride 120 idi.
Harbiden motorcuların da otobüste falan filan aynı olması çok saçma değil mi ya?
Şimdi orada otobüs çıkıyor. Tır onu geçmeye çalışıyor. Araba sıkışıp kızaklıyor. Melih bodozlama gidiyor. Melih çok sıkı fren yapmayı da öğren bu arada gerçekten. Bak el frende bile değil. Ön fren progresif giderek artan bir basınçla sıkıyoruz.
Bak şu değil ha. Bu.
Adaşım bir video gönderdi. Nefis bir yerde sürüyor.
Harbi ne güzel yermiş lan.
Ama benim size direkt tavsiyem, bu tür yollara girecekseniz iki kişi olmayın o motorda. Bir kişi. İşte ayağa kalkarsın, kurtarırsın, önü başı oynar, değiştirirsin falan. Ama iki kişiyken bu tip yollar çok zor arkadaşlar.
Denge.
Yapmayın. Yani toprakta sürmek güzel. Lastik lastik değil zaten şu anda. Bak hop. Çok eğleniyorlar ama. <laughs> Motor da düşmüyor zaten.
Yanıyor. <laughs>
Makilik alana saplanıyor. Bir daha izleyelim. Bak şimdi.
O fren diskinden geliyor herhalde o.
Adaşım burada suya giriyor. Çok güzel bir poz veriyor. Bunu alıp çerçeveletebilir. Hemen kendisine hediye ediyorum.
Evet güzelmiş.
Daha sonra tabii ki denge bozuluyor. Neden? Artçı var çünkü. Artçı olmasa geçerdi bence oradan. Yani bir, iyi lastikleriniz olması lazım. Dişli lastikler. İki, artçınızın olmaması lazım. Yoksa risk.
Önemli. O toz mu?
Seyredelim. Hadi bu sefer gerçekten toprağa çıktık ve toprak motorlarıyla sürüyoruz.
Ben de disk ıslanınca birden bir şey oldu sandım.
Offroad makineleri.
Bak şu eğlencelidir ha.
Nefis,
Bu harbi eğlencelidir. Artçı arkadaki kişi.
keyifli bir iş. Gençlere özellikle çok fazla öneriyorum ben bunu. Ancak Eymen orada bir ne denir ona, yar mı ne var orada ya? Devasa bir çukur, bir yarık var.
Oo, bildiğin yarık var lan.
Bak şimdi hemen sürüyor.
Mariana Çukuru.
Önde de buddy'si galiba ya da eğitmeni, öğretmeni de olabilir. Yol göstericisi olabilir. O profesyonel biri belli. Şimdi buradan gidiyor Eymen. Şu Bu ne ödüyor belirsiz obruk <laughs> Eymen'in karşısına çıkıyor. Bir de motor böyle sallanınca Eymen oraya dalınca o motor bile geçmez oradan. Hakikaten geçmez yani.
Harbi o ne büyükmüş ya.
Şimdi burada gelen arkadaşımın profesyonelliğine dikkat çekmek isterim.
Konya arazileri gibi harbiden. <laughs>
Bak ne oldu, iyi misin falan yok. Direkt Eymen diyor ki işte kaydım maydım, hiç ilgilenmiyor. Direkt motora gidiyor, <laughs> motoru kaldırıyor. Çünkü alışmış. Bu tip gezilerde bu düşmeler çok olur. O alışmış kesin. Ali ile devam edelim bakalım.
Ne oluyor?
Önde çok güzel bir karavan. Siz onu otobüs zannedebilirsiniz. Ben de öyle zannetmiştim ama o bir karavan
Ney? O otobüs değil mi?
gidiyor. Sağa çekiliyor. Ali de geçmek istiyor ama yaya
Bayağı bildiğin karavan mı yapmış adam o otobüsü? Oy.
geçidi var. Ali öngörüyor ve yavaşlıyor. Bak şimdi o da duruyor. Durmak. Şimdi skutercı da işte durmak üzere yapıyor. Neyse. Nefis bir karavan. Ali burada yavaşlıyor. Ancak bakın karavanın sürücüsü elini çıkarmış
O hareket. Yoksa bak şu pizzacı var ya, pizzacı yakalatıyordu ha. Vallahi çarpacaktı.
yavaş diyor onlara. Neden? Alman plakalı. Bizimkiler Türk.
Ha.
Devam edelim bakalım Oğuzhan'la. Şimdi burada bak karavanlar maravanlar, sıkışık bir trafik. Oğuzhan yolunda gidiyor. Sağdan Jaws geliyor. Jaws. Oğuzhan korna morna çalıyor ama Jaws gelip böyle tan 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 onun önüne geçiyor.
Oo, bayağı geldi la. Rraenee.
Son.
Bakıyor musun aynana sen?
Hey adamım. Birden böyle çıkıyormuş. Hey adamım, sakin ol. Ahbap özür dilerim.
Ya tamam da dayı ben buradan sola döneceğim ben. Ya fark etmez, sen buna bakarsan görürsün. Görmedin.
Köşeden gidiyorsun.
Ya istediğim yerden giderim abi, bu şerit.
İstediğin yerden gidersin.
Evet.
Senin şeridin yok.
E tamam şeritteyim, ister sol ister sağ. Ya dayı solun ister bak solumdan. Sana ne abi?
Abi şeridin dışındasın.
Nasıl dışındayım, buradan gidiyorum. Ya dayı boş ver tamam sensin okey. Yürü.
En güzeli böyle sonuçlandırmak zaten. Artçı'nın da bu arada kaskı maskı yok Oğuzhan'cığım. Bu da ikinci videosu onun. Yorum sende demiş ama vallahi ben buna yorum yapamam. Bak şuna bak. Şuna bak şuna.
Dayı ne olacağım ben?
Cisim. O dayı diyor ama cisim.
Cisim. <laughs>
O ne ya? Bu ne ya?
Milletin hiçbir şey umurunda. Bu adam mesela hemen buradan tespit edip ceza kesmiyorlar mı? Ehliyetine bir dondurma mondurma bir şey. 6 aylık el koyma. Harbi adamın umurunda değil ya. Rahatlığa bak oğlum. Yeter bak sesim kısıldı ya böyle şeylerden dolayı. Kafayı yiyeceğim ya.
Motor geçmesine alıştı
Bir sigara yakayım da ses tellerime iyi gelir.
Tıkla. Bu ne?
Çisem Nur abone olmuş, hoş geldin.
Cumhur'la 10. videomuzu yapalım. Cumhur biraz sabırsız bir arkadaşımız biliyorsunuz. Yani o özellik onda çok fazla yok. Burada sıkılıyor. Bir sağ taraftan geçeyim diyor.
Yalnız motor bu şey. Kavga eden bir abi vardı ya sürekli, motovlogcu dayı.
O da yetmiyor. Bir daha sağdan emniyet şeridinden geçeyim diyor. Ama emniyet şeritleri her zaman pistir. Bakın yerdekilere muhtemelen kaza almış, yere dökülmüş parçalar.
Vallahi dökülmüş. Allah korusun.
Çivi olur, mazot olur, yağ olur. Araba lastiği geçmediği için temizlenmez.
Allah korusun.
Yani şerit dışı yerlerde çok dikkat.
Selam herkese. Aleykümselam, hoş geldin.
Ama neye dikkat edeceğimizi şaşırdık vallahi. Aha, gördün mü? Dur dur bak. Bak bak gördün mü bak. Koskoca bir çuval. Bunun bir adı var da ben bilmiyorum. Bu toplayıcı.
Ha.
Bak gördün mü bak.
Bir şey diyorlardı buna ya. Büyük büyük. Büyük olanlara ne diyorduk ya? Hayır, devasa çuval değil ya. Branda da değil, hayır. Muşamba da değil. Mm-mm. Büyük çuvalın bir adı vardı arkadaşlar. Big Bag diye biliyorum. Evet, Big Bag, tamam. Big Bag çuval arkadaşlar. Big Bag. Türkçe olarak ne diyorlar bilmiyorum. Bizim oralarda da hep Big Bag diyorlar. Big Bag. Big Bag. Big Bag çuval.
Koskoca bir çuval. Bunun bir adı var da ben bilmiyorum. Bu toplayıcıların kullandığı devasa çuvallardan biri. Mustafa onu görüyor.
Ha, alacak onu.
Hızlandıralım orayı. Ve bravo, park ediyor motorunu. Tehlikeli de bir yer, çok hızlı bir yol. Bir arkadaş daha gidip alıyorlar.
Bunu alalım buradan ya.
Helal olsun. Kimse uğraşmaz bununla ha.
Bu ne lan böyle?
Bu hurdacıların şeyi büyük ihtimalle.
Ay anasını satayım, yolun ortasında duruyor. Milleti kaza yaptıracak.
Aynen, ben de vallahi alacak.
Bu arada yaptırır kaza ha. Biri aniden görüp hani dolanmasından da değil. Biri aniden görüp başka bir şey sanıp sağa kırabilir. Anladın mı? Geldim Seha. Aleykümselam Beyza.
Baksana nasıl şişiyor. Düşünsene abi bu camın önüne geldiğini.
Motorcular için çok tehlikeli zaten.
Arabaya bak, bizim motora girse biz
Ekrana da yapışabilir. Enes'cim oyun oynamıyoruz. Ekran değil. Cama yapışabilir. Enes'cim. Assetto Corsa değil bu.
ölürüz bununla. Bak motor bunun içine girer.
Ya Mustafa'nın ağzı yani bir yerin lehçesi, bir yerin şivesi ama çıkaramadım bir türlü. Neyse bak Mustafa ve diğer arkadaş.
Abi sonradan fark ettim diyor. <laughs>
Önce o biri diyor ki ben skuterı takayım götüreyim falan. Mustafa izin vermiyor. Öyle çok tehlikeli olur diyor. Olmaz diyor. Çıkarıyor. Bravo Mustafa.
He, ayak altına götürdü ya.
Ve katlayıp motoru alıyor. Harika bir hareket. Çıkaramadım bir türlü. Neyse bak Mustafa ve diğer arkadaş.
Abi sonradan fark ettim diyor. <laughs>
Önce o biri diyor ki ben skuterı takayım götüreyim falan. Mustafa izin vermiyor. Öyle çok tehlikeli olur diyor. Olmaz diyor. Çıkarıyor. Bravo Mustafa.
He, ayak altına götürdü ya.
Ve katlayıp motoru alıyor. Harika bir hareket. Arkadaşlar bunu yapalım ya.
Huş değil bu ya, huş değil.
Mümkünse kendimizi tehlikeye atmadan yolu temizleyebiliyorsak temizleyelim ya.
Hurç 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 değil bu ya. Huş diyorum.
Dikkat, yine Enes'teyiz. Bak sağdan gelene bak Allah Mümkünse kendimizi tehlikeye atmadan yolu temizleyebiliyorsak temizleyelim yani.
Umurunda değil ya.
Dikkat, yine Enes'teyiz. Bak sağdan gelene bak Allah aşkına.
Sığır ya. Sığır ya.
Burası kavşak girişi ya. Ve sen taksicisin. Sen profesyonelsin.
Senin işin bu amına koyayım. Sığır. Kovala la. Aynasını kır. Hadi.
Ben ne diyeyim? Enes de kızıyor, dönüyor. Cezalandıracak çünkü.
Dayı çok mu acelen var? Çok mu acelen var?
<laughs> Adam hiçbir şey demeden camı kapadı lan.
Çok mu acelen var? Çok mu acelen var? Aynanı kırarım ama neyse.
Ya şu aynayı, bak buraya kadar yanındaydım Enes senin hoş. Aynanı kırarımdan vazgeçin.
Kralım abi ya. Kralım Zafer abi.
Kırmayın ayna falan. Lütfen ya. Serdar'la sürelim bakalım. Yine bak akşam saatleri. Akşam daha çok tehlike var değil mi? Kesinlikle. Aa, Serdar yayayı görüyor. Yaya geçidinde yol veriyor. Kamyon geçiyor. Araba geçiyor. Var mı başka geçen daha? Taksici geçiyor. Skuterci geçiyor. Geçen geçene. Hey ya.
Ben o yüzden arkadaşlar ben hep şunu söylüyorum. Ben ne olursa olsun bir araba olarak böyle yerlerde yol vermeye korkuyorum. Neden? Abi sığırın biri gelir sana arkadan çarpar. Sen yol verirsin, yaya sana güvenir ileri. Ben geçen anlattım ya. Sen yayaya yol verirsin. Yaya sana güvenir, yola bir atlar arkadan amına koyayım, yandan bir gelir araba, Allah korusun.
Sınav bölümü başladı. Melih ana yola bağlanırken bölünmüş bir yol zaten. Ne bekleyebilir?
Ben yine her zamanki gibi bekliyorum. Ters şeritten bir araba buraya çıkmaya gelir. Dörtleri yakmış bir beyaz Renault.
Burada bölünmüş bir yol. Değil mi? Sol tarafta boş gibi duruyor. Burada bir çöp möp vardı ama. Ha?
Beyazı tutturduk da devamı doblomsu bir şey.
Çöpün arkasından köpek çıkar mı diye bekleyeceksin sen.
Torneo değil mi lan bu?
Koskoca bir
Hiç umursa bak. Ölüm sessizliğiyle geçiyor bak. Hiçbir şey yapmıyor. Bir insan iki korna çalar en azından, kusura bakma der.
araba yüzsüzce gelecek. Aa, Tolga, durdurayım mı? Şurada durdurayım bak. Evet, durdurdum. Şimdi arkaya bir bakalım, aynaya bir şey var mı?
Yaya.
Dış ayna da var, güzel. Aferin Tolga.
Bir şey yok gibi.
Ne bekliyoruz?
Aa, şuradan biri gelecek.
Tabii ki arkadaşımızı bekliyoruz. Otobüsün önünden çıkacak oradan öyle. Sinir yapacağız biz de. Ömer kırmızı ışık yeşile dönecek. Onlar da gidecek. Ama bak gelene bak. Bak şimdi. Bir şey geliyor. Ben size söyleyeyim. Ne gelebilir?
Motokurye.
Ömer'e doğru ne gelebilir
Ömer'e doğru ne gelebilir?
Meteor falan herhalde yani Ömer'e doğru. Ömer'e doğru. VIP kurye mi o artık? Ters şeritten mi gidiyor kırmızı ışıkta?
burada? Ha? Biz geliriz biz.
Harbiden VIP kurye amına koyayım. Ters şeritten geliyor bebe. Özellik açmış artık.
Ömer'e doğru ne gelebilir burada? Ha? Biz geliriz biz. Hey yavrum hey. Her yerde oluruz, her yerden geçeriz, her yere gireriz.
İstanbul.
Hatice sürüyor.
E5 karayolu.
4 şeritli. Benim de sürekli kullandığım bir yol galiba burası, yanlış bilmiyorsam.
E5 ya.
Ne beklenir dedik. Bak bomboş bir yol. Sağda çıkış var. Hatice oradan çıkacak herhalde.
En soldan en sağa buradan araba gelir, şu motorcuya çarpar, motorcu şuradan kaçar, şurada durur.
En sağda. İleri bakın ileri. Sola bak sola.
Aa tamam, öndeki gelmiş.
Buradan çıkacak herhalde en sağda. İleri bakın ileri. Sola bak sola. Kaç şerit değiştirip geldi gördün mü? Fatih'in videosunu ders bölümünde kullanacağım. Fatih sağa çekti. Bir şey var duracak falan. Yan sehpayı açtı. Yan sehpayı açtı.
İnerken devrildi.
Beğenmedi. Biraz yürüttü motoru. Çok ortada kaldığını düşündü. Yan sehpa açıktı. Ama motordan inip bıraktığı zaman bir de ne görsün? Yan sehpa kapanmış.
Niye?
Hadi güzelim motoru kaldır.
Onu da yan sehpaya şöyle bir sert mi vuracağım mı?
Beli de ağrımıştır. Düştü. Niye?
E5 4 şeritli. Ben ne bileyim oğlum, Ankara'da yaşıyorum ben.
Çünkü indi, yan sehpayı açtı. Ya tam açamadı ya da ileri götürürken sehpa kapandı. Bunlardan ikisi.
İlerletti diye.
Şimdi biz çok önce işte 15-20 yıl önce motosiklet kontrollerini anlatırken İngilizlerin bu kısaltmasıyla anlatıyorduk.
T-Clock.
İşte T-clock diye. Önce lastikler, sonra kontrol edilir, sonra kontroller, sonra ışıklar kontrol edilir, sonra işte yağlar, benzin falan, sonra şase, en sonda da kickstand yani yan sehpa. Buradaki kick'i de gerçekten
Selamlar chat, selamlar Rraenee. Az önce teyze olacağım haberini aldım. Vay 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 vay. Allah analı babalı büyütsün. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. İnşallah sevdiklerinizle nice nice uzun yıllar geçirirsiniz.
tekmelemek anlamında öğretirdik. Kardeşim benzinciye geldin, yan sehpayı açtın, bir tekmele şöyle topuğunla.
Kick.
Tekmele ki tam açıldığından emin ol. Çünkü özellikle uzun yoldan sonra ya da şehir içinde çok kullanımdan sonra insanın bacakları falan uyuşuyor yani.
Allah analı babalı büyütsün.
O sehpayı açtın mı açmadın mı emin olamıyorsun. Sonra motordan aşağı iniyorsun. Bir bırakıyorsun, şapadank motor seninle birlikte yerde. Seni de altına alabilir ya da gözlerinin önünde sen ağlarken o yere
Tam Ryan abone olmuş, hoş geldin. Nasıl hissediyorsun şimdi teyze olacağını öğrendin ya mesela. Nasıl bir his?
Ben de olmak istiyorum hala ya. Ben vallahi amca olabiliyorum. Bakalım. Olunca tadacağım nasıl bir duyguymuş. Ulan yeğenim olsa var ya, yeğenimi abimlerin izin vermediği her şeyi yaptırırım. Her şeyi. Dışarı çıkmasını mı istemiyorlar? Kaçırırım, beraber gezdiririm. Ne bileyim, parka gitmesi yasak mı? Gel lan derim, parka gideceğiz. Oyun mu oynaması yasak? Gel koçum benim eve. Gel sana oyun oynatayım.
Düşebilir. O yüzden yan sehpayı açtınız, onu bir tekmeleyin topuğunuzla. Şeyin ucuyla, ayakkabının çizmenin ucuyla yapmayın, ucu zedelenir. Topukla şöyle bir tekmeleyin, tam karşıya dayandığından
Türk simülasyonunda doğru düzgün amca yok. Sen bu çıtayı yükselt. Vallahi ben mükemmel bir amca olmak isterim ya. Vallahi ne mesela doğum günümü. O mesela böyle araba oyuncak alırım, şey bu. Şey arabalar vardı ya, duvara muvara tırmanıyor falan. Biz çocukken bizim yoktu kardeşim. Biz onları tadamadık. Bari çoluğumuz çocuğumuz torpağımız tatsın. Onu alırım şöyle bir RC car. Duvara tırmansın, dönsün mönsün. Benzinlilerinden hem de. Belki kız olacak Mert. Ona da bir tane peluş oyuncak alırız. <laughs> Bir tane peluş oyuncak. <laughs> Bir peluş oyuncak koyuveririz, ne olacak Allah Allah. Barbie Marbi he. Ben 3 kere dayı oldum. 3 kere dayı mı oldun la? Maşallah. Bir prenses evi hemen. Yok ya, öyle şeyler almam. Öyle şeyler almam.
emin olmadan motor
Evet, sırada Pengos var arkadaşlar. Şuraya bir F5 atalım. Hemen. Yok ya, öyle şeyler almam. Öyle şeyler almam.
emin olmadan motor.
Evet, sırada Pengos var arkadaşlar. Şuraya bir F5 atalım. Sırada Pengos. Haydi bakalım. Tamren, Çisem Nur, Tora.